Merhabalar, En Kalite Danışmanlık'tan Arzu Aşan ben. Sizlere biraz Ecovadis sürecinden bahsetmek istiyorum. Ecovadis nedir? Kayıt nasıl olmaktadır? Performans değerlendirmesi neler içermektedir ve değerlendirme sonucu nasıl yayınlanmaktadır? Bu konular hakkında bilgi sahibi olacaksınız video sonunda. Bildiğiniz üzere işletmeler artık tedarikçilerinden sadece kalite ve fiyata odaklanmanın yanı sıra, yani bunun ötesinde tedarik zinciri ve kaynak kullanım faaliyetlerini etkili ve doğru bir şekilde yönetmek için çeşitli stratejiler geliştirmektedirler. Bu stratejilerle beraber müşterilerin beklentilerini ve kaygılarını da dikkate almak durumundadırlar. Son yıllarda yaşanan çevresel yıkımın artması, insanoğlunun doğayı hoyratça kullanması, iklim değişikliği, doğal kaynakların azalması ve sosyal konularda beklentilerin artması işletmeler tarafından toplumsal kaygıların daha fazla önem, önemsenmesine yol açmaktadır. Bildiğiniz üzere tüketiciler daha bilinçli. Bu noktada tüketicilerin bilinçli olması tabii ki işletmeleri, firmaları da bir sorumluluğa dahil etmektedirler. Bu nedenle de karşımıza sürdürülebilirlik kavramı çıkmaktadır. Bu kavram sosyal, çevresel ve ekonomik sorumlulukların bütünleşmesine değinmekte ve her geçen gün toplumlar, hükümetler, sivil toplum kuruluşları ve işletmeler tarafından daha fazla üzerinde durulan bir konu olmaktadır. Mevcut ve gelecek nesillerin yaşam standartlarını korumak ve geliştirmek adı altında, ki biliyorsunuz biz burada, ben bir parantez açayım hemen, bizler emanetçiyiz ve bizim insan olarak aynı zamanda işletmeler olarak da firmalar olarak da toplumsal rolümüz çok fazla önem arz etmektedir. Bu nedenle de bizler burada emanetçi olduğumuz için sorumluluğumuz çok büyük ve mevcut ve gelecek nesillerin yaşam standartlarını korumak ve geliştirmek adı altında çevresel, sosyal ve ekonomik açıdan stratejiler geliştirmemiz ve bunların da sürdürülebilirliğini sağlamamız gerekmektedir. Şimdi bu noktada sürdürülebilirlik olarak da bilinen Ecovadis sisteminde kurumsal sosyal sorumluluğu da içine almaktadır. Ecovadis'in kapsadığı konular ise rüşvet, yolsuzluk, çocuk işçilik, modern kölelik gibi hususlar e, tamamen Ecovadis, aynı zamanda pardon sera gazı emisyonu, çevre, sağlık ve güvenlik hususları Ecovadis'in konusu olmaktadır. Ecovadis sürdürülebilirlik, e, kurumsal sosyal sorumluluk olarak bilinen bir platformdur. Bu nedenlerden dolayı sürdürülebilirliğin bilgi ve belgeye dayandırıldığı birçok ülkenin dahil olduğu platforma ihtiyaç duyulmaktadır. Ecovadis'te sürdürülebilirlik denince akla ilk gelen platformdur. Ortak bir platform, platform olan Ecovadis, uluslararası puan kartı, skorlama, kıyaslama ve performans iyileştirme araçlarıyla sürdürülebilirlik konusunda işbirliği yapmak için on binlerce şirket ile birlikte ortaklık yapmaktadır. Ecovadis sistemine dahil olan kurumsal sosyal sorumluluk skorunun incelendiği ve geri bildirim yapıldığı bir değerlendirme modelidir. Burada Ecovadis sisteminde Tamamen sürdürülebilir amaç. Yani burada ne yapılıyor? Kayıt. Tabii ki burada tedarikçinizin talebiyle gelen bir kayıt olmaktadır. Tabii tedarikçiniz Ecovadis sistemine dahil olmanızı istediğinde bunu görmezden gelmeniz sizin için tamamen prestij kaybına neden olmaktadır. EcoVadis'te tedarikçimizden gelen talep, ondan sonra kayıt dediğimiz Ecovadis sistemine dahil olma, aynı zamanda anket, yani Ecovadis sürecinin soruları ve e, ankette sizin e, performansınız, yani bütün anket sorularınıza verdiğiniz cevaplar önem arz etmekte tabii. K P I'ler burada çok önemli. Performans raporları, aynı zamanda belgeler, dokümanlar. Burada soruları görmezden gelmemek gerekmektedir. Her e, sorunun karşılığını da bulgu oluşturmak gerekmektedir. Ecovadis sisteminde skor analiz çok önemli ve puan kartı oluşturulmaktadır. Burada da ticari e, ortağınız sizi ideal olarak değerlendirmeye davet ediyor. Bildiğiniz üzere kayıt yapılıyor. Anketler, sorular. Tabii buradaki sorular işletmelerin büyüklük ve küçüklüğüne göre değişmektedir. Şimdi herkese aynı anket soruları oluşmuyor arkadaşlar ve burada detaylandırmalar dediğimiz gibi işte işletmelerin büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre değişmektedir. Kayıt nasıl olmaktadır? Kayıt şöyle, Ecovadis sistemi var güncel. Zaten Google'a yazdığınızda çıkar ecovadis nokta com. Buradan kayıt oluyorsunuz ve bir ödeme yapıyorsunuz. Burada tabii üyelikler var. Premium üyelikler işte. Sonrasında normal ekonomik üyelikler. Buna dahil olduğunuzda size sistem açılıyor. Sistemle beraber işte kayıt oluyorsunuz. Kayıtta, kayıttan sonra pardon anket sorularına geçiliyor. Anket sorularında tabii ki o dediğim gibi az önce de dokümanları, bilgileri yüklediğinizde bir skorlamaya geçiyor. Tabii burada değerlendirme var. dört ana bölümden yirmi bir kriterden oluşan bir değerlendirme bu. Sonunda denetçinin bir değerlendirmesi için süresi e, tanınmaktadır. Hemen yani ben bütün bilgilerimi yükledim, bana anında bir skor gelecek diye beklemeyeceksiniz. Burada biraz süre geçiyor. Onlar ilgileniyorlar, değerlendiriyorlar. Sonra bize bir puan yansıtıyorlar. Puanlarımız ayrı ayrı değerlendiriliyor. İşte çevre, sağlık ve güvenlik, etik konularında. Burada tabii ki eğer tedarikçileriniz size bir skor belirlediyse, işte şu puanın altında kalırsanız sizlerle çalışmam ya da bu puanın üzerinde pardon ya veya işte benim için puan önemli değil dediği gibi hususlar, bu sizin kendi aranızda karşılıklı anlaşmanız üzerine olacak bir husus. Ecovadis şirket tarafından sağlanan belgeleri ve veri kaynaklarını artırabilerek sürdürülebilirlik hususlarının girdi entegrasyonunu oluşturmaktadır. Ecovadis platformuna dahil olan işletmeler sürdürülebilirlik konusunda sorumluluğunu göstermektedir ve sisteme girilen bilgi, belge ve, ve tüm verilerin somut ve aynı zamanda güncel olması gerekmektedir. Burada da üç yüz altmış derece e, izleme özelliğiyle Ecovadis e, değerlendirme metodolojisindeki yönetim göstergesi ile paydaş girdilerini toplamak, sınıflandırmak ve seçerek Ecovadis değer, derecelendirme sürecini uygulamaya amaç edinmektedir. Detaylı bilgi için tabii ki Ecovadis bu kadar yeterli değil arkadaşlar. Ee, hani videoyu da artık kısa tutmak gerekiyor. Detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlerden danışmanlık alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Sağlıklı günler diliyorum.